Gel. Ah! Getirdim Yusuf. Getirdim komutanım. Buyurun.
Yanmışım ben Cemal, yandım, bittim. Cemal, Haydari yer misin?
Yok komutanım, ben az önce yemek yedim.
Ben de yedim Cemal, yedim.
Afiyet olsun komutanım, afiyet şeker olsun.
Ben de yedim Cemal, feleğin sillesini yedim. Ben artık iflah olmam Cemal. Bittim ben.
Allah göstermesin komutanım, o nasıl laftır?
Yalan mı komutanım?
Estağfurullah komutanım.
Ah be yüzbaşım, ah be. Keşke ben de böyle sizin gibi böyle hayata karşı dimdik ayakta durabilseydim.
Öyle demeyin komutanım. Mahcup ediyorsunuz beni.
Ah be yüzbaşım. Ah.
Eyvah, kafayı yedi garibim.
Cemal.
Efendim? Oy. Emredin komutanım.
Rahat Cemal, rahat. Hadi gidip bir taksi çağır da gel.
Emredersiniz komutanım.
Kerim.
Komutanım.
Otur Kerim.
Oh. Emredersiniz.
Abi gir araya, gir araya ya. Lan! Degaj, degaj, vur. Yürü, yürü. Hadi, hadi.
Demek çok seviyorsun.
Çok seviyorum komutanım. Çok. Oo, mıcıra girdik.
Anlıyorum Kerim. Anlıyorum da... Hayatının geri kalanını bu kızla mı geçirmek istiyorsun sahiden?
Hayatımın geri kalanını bu kızla geçirmek istiyorum. Hem sahilden hem çevreden.
Bak Kerim. Böyle şeyler birdenbire olmaz. Belli ki bir geçmişleri var. Evleneceği adam kimdir nedir biliyor musun?
Aa, evleniyor musunuz komutanım? Aa, biz bilmiyoruz kimdir, kimin fesi, kimin nesi.
Kerim, söylediklerimin hiçbirini duymadın değil mi?
Komutanım. Bu sırrı mezara kadar.
Komutanım, taksici geldi komutanım.
Nerede oturuyorsun Kerim?
Merak etmeyin komutanım, ben taksiciye tarif ediyorum.
Al şunu. Gerisini Nizamiye'ye bıraksın.
Tamam komutanım.
Cemal.
Efendim?
Haydari mi?
Haydar iyidir, iyidir komutanım. Merak etmeyin. Az kaldı tezkeresine.
Al şunu da. Bak direkt evine gideceksin, tamam mı? Anlaştık mı?
Komutanım ben gelmeyeyim şimdi. Geç oldu, hafif de alkollüyüm. Başka zaman inşallah ben eve gideyim.
Tamam Kerim.
Hadi bakalım. Hadi gidelim.
Oh.
Ben kimle oynuyorum? Ben oynatmayacak mısınız?
Olur mu Tosunum? Oynatacağız seni. Hem de nasıl oynatacağız?
Hem de öyle bir oynatacağız ki feleğini şaşıracağım.
Beyler!
Ağır olun. Yapmayın arkadaşlar.
Bu bölükte ispiyoncular ne zamandan beri korunuyor ya?
Ne ispiyonu ya?
Hadi lan, keriz mi var karşında?
Kim gönderdi Yusuf uzmanı buraya? Sen.
O niye göndersin?
Ben niye göndereyim?
Oynatmıyoruz diye.
Vallahi ben göndermedim arkadaşlar.
O zaman ne konuşuyordun Yusuf uzmanla dışarıda?
Hiç. Git depoyu temizle dedi.
Yeme bizi lan.
Vallahi.
Tamam paşam, sen git yat.
Yarın gideceğim uzmana. İsteyeceğim onları. Vermezse ikisinin parasını da senden alacağım ha.
Ya uzatmayın, git yat paşam, git.
Vallahi ben göndermedim arkadaşlar.
Uzatmayın beyler, yeter artık ya. Uzatmayın artık.
Kerim, hayrola? Ne var?
Az biraz haydari var. Sizde de rakı varsa komutanım.
Geç otur şöyle, otur. Kahve getireyim sana.
Varsa sade, yoksa orta. Sabah anlattıklarınız var ya komutanım.
Çok düşündüm.
Nasıl bir sonuca vardın? Gerçi varan varmış. Varılacak bir sonuç kalmamış ama... Merak ettim, anlat bakayım. Kerim anlat, çekinme. Gerçi hayırlı bir şey olacağını zannetmiyorum ama. Kerim? Kerim? Kerim?
Çocuk gibi kavga ediyorsunuz be. Paylaşamadığınız ne? Sabah Sado'yla bırak. Şimdi bunlar. Şu yalan dünyada kalp kırmaya değer mi?
Ben yapmadım Kadri abi. Ben kimseyi ispiyonlamadım.
Tamam burada. Tamam. Üzme sen kendini bu kadar. Biz biliyoruz. Onlar da kızgınlıklarından öyle söylediler zaten. Bak sabah olsun her şey düzelir. Hadi uyu sen.
Kadri abi, ben nasıl öderim o şeylerin parasını?
Yok öyle bir şey, saçmalama. Bakma sen onlara ya. Hadi sen uyumana bak. İyi geceler.